Dayanamıyorum. Ne durumu lan Nazlı? Sen sik sok kafa mı oldun? Al işte. Aşığım lan ben sana aşık. Gülü seven sikmiş dikenini. Yok Batı yetti artık. Seni seviyorum. Seni ilk gördüğüm anda sana vuruldum. Ama insan iki kelam edemedikten sonra nasıl bir ilişki yürütsün? Nazlım senin karşında sikit aşağına den gül gibi bir çocuk var. Daha ne istiyorsun sen ya? Rahatlık götümüze mi baktı? Senin derdin ne? Küfürsüz bir hayat istiyorum ben. Tatlı alır mıydınız? Domates, patlıcan hepinize saplayacağım şimdi ya. Siktir git hanımefendi iki kelam laf etmek istiyor. Hoşça kal bud. dur. Dur dur gitme. Ya biliyorsun bu göt lalleleri beni böyle yetiştirmiş. Dilimde eşek arısı sikisin ben kendimi durduramıyorum ya. Seni seviyorum. Çok üzgünüm. Lan Nazlı soğuk ham çiçekliği yapma nereye gidiyorsun? Ulan amına koduğumu sikik hayatına bak lan. Ulan hani kısmet yola çıktı mı yarrak Bağdat'tan gelirdi? Yarrak Bağdat'tan kaçtı amına koyayım. Seviyorum lan ben bu kızı. Bırakamam ben bu kızı. Abimin gülüsün lan sen Nazlı. Bırakmam seni. Vallahi bırakamam. Çözeceğim lan ben bu işi. Batu Bey, biraz çocukluğumuzdan bahsedebilir miydik? Ah, siksinler çocukluğumu. Ali Bey işte annemle babam trafik kazasında ölünce ben bu Peseven amcamın eline kalmışım. O da sağ olsun varıyla yoğuyla psikopatın teki olayım diye uğraşmış orospu çocuğu. Enteresan ama sanıyorum daha sonra siz azmettiniz ve küfürsüz bir hayat yaşamaya çalıştınız. Lan İbni amcam benim götümü kesip çorap lastiği yapmış abicim. Benim küfürsüz yaşamam imkansız. Küfür benim için şiir gibi, su sesi gibi. <laughs> ama aşığım be doktor. Aşık. Kurtulmam lazım bu meletten. Anlıyorum. Yarrak anlıyorsun. Nereye anlıyorsun? Beni anlamam mümkün değil. Ben normal konuşmayı ilkokula başlayınca öğrenmişim. O zamana kadar sırf küfür. Batu Bey ben sizi bir meslek meslektaşıma yönlendireceğim. Lan cep telefonundan arattırıp paralelden akrabanı siktirtme bana. Bak işte çocukluğuma mocukluğuma ne yapıyorsan yap. Batu Bey sizin iyiliğiniz için. Lan benim vaktim yok. Kız benden vazgeçmeden karşısına pürü pak çıkmam lazım. Anlıyorum. Ulan. Aferin sana. Aferin senin ben amana koyayım. Senin yapacağın işin de ben amana koyayım. Siktir git lan. Siktir git. Üç beş kitap oku psikoloji öğren. Ondan sonra tabelalar adını yaz. Amcık ağız. Sorun yok. Dert etme. Ulan nereye sorun yok? Aşığım ulan ben. Aşık. En iyisi sizi bir meslektaşıma yönlendireyim olur mu? Hayda. Bu da sıçtı arkadaş ya. Ben sizin iyiliğiniz için söylüyorum. Lan sen beşinci doktorsun geldiğim. Car car beni konuşturup sonra sik görmüş gibi suratıma bakıyorsunuz. Sersem sikin tohumları sizi. Enteresan. Ali Bey kusura bakmayın yani.